Türkiye uzun zamandır norm devleti olma iddiasından vazgeçtiğine yönelik pratikler sergiliyor. Yasaları, uluslararası sözleşmeleri birçok meselede maalesef tedbir devleti olarak görevini yapıyor ve her şey bir biçimde kılıf dikilerek olduruluyor aslında. Evet, ama dikilen o kılıflarla oldurulan hukuk maalesef daha büyük bir çürümeyi e, beraberinde getiriyor. Siz de bir cümle okuyacağım. Gustav Radbruch'un şöyle diyor, bize ne kadar uyuyor takdiri sizlere bırakıyorum. Kendi kanunlarını hukuksuzluklarla dolduracak derecede hukuku saptırmış bir devleti haksızlık rejimi olarak tanımlayabiliriz diyor. Bir haksızlık rejimi hukuksuzluğu hukuk biçimi altında, yani yasal haksızlık biçimi dahilinde gerçekleştirir. Evet, Gustav Radbruch aslında bugünleri tarif ediyor. Evet, açıkçası adaletin bu kadar sorgulandığı başka bir dönem var mı? Bunu bir soru olarak orta yere bırakıyorum. Şimdi asıl konumuz Sayıştay ve Anayasa Mahkemesi. Tabii ki tüm anlattıklarımla doğrudan bağlantılı. Sayıştay'ı devletin vicdanı olarak tanımlamak isterim. Anayasa Mahkemesi ise devleti hukukta kalmasını sağlayan omurgasıdır aslında. Evet, denetimin dışında kalan devlet, devlet olmaktan çıkar. Evet, şimdi burada Sayıştay kamu parasının nasıl harcandığını denetler. Çok basit. Der ki hatalı harcamayı tespit eder, sorumluyu bulur, meclisi bilgilendirir. Yani bizim gözümüzdür, elimizdir, kulağımızdır aslında onu denetlemek için halkın hesap defteridir. Halkın hesap sorma yöntemidir. Ama bu gözler görüyor mu hala? Soru olarak bırakıyorum. Bu el hala uzanabiliyor mu o hesap defterine? Bu defter hala gerçekleri yazabiliyor mu? Hayır, yazamıyor. Neden? Sayıştay'ın hala giremediği kurumlar var. Denetim yapamadığı alanlar var. Bu belgeyi veremem, bu ticari sırdır, sen beni denetleyemezsin diyen yapılar da var. Sırf Sayıştay denetlemesin diye Türkiye Varlık Fonu'na devredilen şirketler var üstelik. Yani açık açık Sayıştay'dan kurum kaçırılıyor ve biz bunu izleyelim mi, izlemeyelim mi? Tabii ki izlememeliyiz. TOKİ örneğini bilmeyen yok Türkiye'de. Sorunca ben ticari sır saklıyorum diyor. Bu ihale nasıl yapıldı diye soruluyor. Cevap yok. Maliyet hesabı nerede? Eksik belge. Uygunluk nerede? Büyük bir sessizlik hakim maalesef. Ve meclis bunlar karşısında kendi gözünü bağlamaya devam mı edecek? Biz bağlamayalım diyoruz. Gözlerimizi açalım.
Çünkü denetimden kaçan kurum devlet olma özelliğini yitirir. Devleti taklit etmenin anlamı yoktur. Denetime açık olmak lazım. Biz bunu savunuyoruz. Bu sorulara yanıt bulamazsak aslında bütçeyi görüşmemizin de bir anlamı kalmıyor. Anayasa Mahkemesi'ne gelelim. En çok tartışmalı, en çok liyakat erozyonuyla tartışılıyor, kararlarıyla tartışıyor. Leh'e kararlar, hukuk lehine verdiği kararlar uygulanmıyor. Bazen hukuka aykırı, anayasaya aykırı kararlar veriyor. Bazı dosyaları yıllarca bekletiyor, bazılarına alelacele karar veriyor. O da bir tuhaf, orada bir ölçü yok. Ve en son verdiği bir karar vardı on Kasım iki bin yirmi beşte. Orada da parlamento kararı adı altında aslında sınırsız yetki açma riskini doğuran bir karara imza atma. Ona da tepkilerimizi göstermiştik. Bunu da genel kurulda olduğum için bütün parlamentonun dikkatine sunmak istiyorum. O hal K H K'lerinin kanun hükmünde kararnameye dönemi, dönüşen dönemi hepimiz hatırlıyoruz ve hala bedellerini ödemeye devam ediyoruz. Şimdi olağan dönemde meclis kararları yargı denetiminden muaf hale geliyor. Bu yalnızca hukuk adına değil, demokratik toplum adına da büyük bir tehdittir. Sürem kalmadı. Bir örnek vereceğim, birkaç örnek. Can Atalay, Tayfun Kahraman ve bugün Pınar Aydınlar. İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi, Tayfun Kahraman A Y M kararına direnen, Can Atalay kararına direnen, bugün de Pınar Aydınlar'a savcı beraat istediği halde altı yıl üç ay ceza veren on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi kime direniyor, neye direniyor, neden hukuka kafa kaldırıyor? Pınar Aydınlar'a ilişkin tek iddia, Büyükşehir iki bin on dört yılında sevgili Sırrı Süreyya Önder'le birlikte Büyükşehir Belediye Başkan adayı olması. Tek bir iddia var ve bununla ceza verdiler. İşte bu kurumlar, bu yargı mekanizmaları olduğu müddetçe bu mahkemeler hukuka güven kalmaz. Bunun gibi çok örnek verebilirim. Yine e, şeyi söyledim, A Y M neye göre sıraya alıyor? Ben size Türkiye'nin tartıştığı AİHM ve A Y M kararlarından bir örnek daha vermek istiyorum. Biliyorsunuz sevgili Figen Yüksekdağ hakkında AİHM'in bir kararı var. Selahattin Demirtaş hakkında üç karar var. Üçü de uygulanmıyor, dördü de ve direniş var bu konuda. Başka bir bilgi vereceğim. Selahattin Demirtaş'ın bir tanesi iki bin on sekiz, bir tanesi yedi Kasım iki bin on dokuzda iki başvurusu var tutuklulukla ilgili. Ve hala Anayasa Mahkemesi karar vermedi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu süre zarfında üç dört karar verdi. Anayasa Mahkemesi önünde tutuyor ve o kararları vermiyor. Bu nedenle Anayasa Mahkemesi'nin siyasi baskılardan azade olması lazım.
Anayasa Mahkemesi'nin uyacağı tek belge, tek belge önündeki anayasadır, hukuktur. Ve bunlar Sayıştay ve Anayasa Mahkemesi devletin alelade kurumları değil. Biri kamu parasının onuru, de, diğeri de devletin hukuka bağlılığının adeta son kalesidir. Ama tabii ki bizim umudumuz var, eleştiriyoruz, eleştirmeye devam edeceğiz. Ama bu eleştirilerimiz bizim demokratik toplum, hukuka dayalı toplumu savunmaktan bir an geri bıraktırmayacak. Hep birlikte barışı ve demokratik toplumu inşa edebilirsek, ki edeceğimize yürekten inanıyoruz. Bütün bunları
Evet, teşekkürler.